Şimdik ne dedik? Ekko oynayalım bir tane dedik değil mi? Ekko'yu banlamış karşıdaki ghostlayan gerizekalı çocuk. Sanki benim Ekko koyayım world class. Sırf bana kanserlik yapmak için gidip Ekko'yu banlamış. Güzel. League of Legends ya. League of Legends'a bir geri dönüş yaptık. Bir oyun sürer muhtemelen ama bu geri dönüşümüz. Bir Lee Sin sarayım ya sana şöyle yağlı tarafından. Yine bir takım yayıncılar botları basmış. Basın oğlum. Botlarını basmışlar. Botlara yayın yapıyorlar. Bir takım yayıncılar arkadaşlar. Seviyorlar bu hayatı galiba. Ne dersiniz? Var ya bir takım arkadaşlar. Botlara yayın yapmayı seven. Bundan keyif alıyorlar mı acaba? Ya keyfinden ziyade işte başkasının üstüne basıp ekmeğini elinden alma kontenti. E hepsi tanıdık oğlum Curtis. Bunu yapan tek bir kişi değil ki burada.
Alo.
Alo.
Kanks ne yaptın? Aa.
Kanks seni bekledim. Ben de LoL'e girdim sıkılıp gelmeyince.
Aa,
Junks. Sen ne yaptın?
dışarıya gittim.
Hı?
Dışarıya gittim, bir şeyler aldım.
E söyleyeydin ya gidiyorum diye Kanks.
Dedim zaten kanks, sen duymadın.
<laughs> Kanks vallahi duymadım ya. Crystal mı? Yok Crystal değil. Crystal yılların yayıncısı oğlum yani adam niye bot bas? Crystal'ın yayındakiler uyuyor sadece. Bir LoL'e girelim de kanser olalım dedik ya Bülent abi.
Dur uyuyacağım ya.
Hı?
Uyuyacağım ya.
Duymuyorum ki abi, yine gittin salondan mutfaktaki mikrofona konuşuyorsun ya.
Aa. Abi harbi da varmış karşısı ya. Gündüz harbiden salak çocuklar geliyor ya.
Evet evet. Mesela ona flash niye atmadı benim Q'ya? Hiçbir malumatım yok. Attı mı flash? Atmadı sanki.
Hayır.
Ya Ati'nin öyle bir şey yapacağını hiç sanmıyorum ya.
Oğlum.
Ati bir defa akıllı adam oğlum. Yani yarın öbür gün o bottan başına iş gelebilir. Hayvan gibi kanalı var. Niye böyle bir şeyi sekteye uğratsın yani? Ekmek kapısını.
Ya bizim millet ne zannediyor biliyor musun?
Ne abi?
Hep dönmüyorsa bottur diye düşünüyor.
Ama çoğu zaman da öyle oluyor ya. Yani ama işte Atakan'ın açtığı yayın saatiyle alakası var chat'inin dönmemesinin. Ama şimdi prime time'da yayın açıyorsan beş yüz izlenirken chatte hiçbir şey dönmüyorsa vardır yani.
Oğlum benim, benim yayın hiç dönmüyor.
Abi senin normal saatte dönüyor ama.
Ha.
Sen mesela bu saatte e tabii canım millet konuşuyor chatte.
İşte kendi aralarında konuşuyoruz. Demek ki arkadaş olmuşlar oğlum şimdi.
E zaten. Diana buraya geldi.
Ha. O ne?
Bilmem.
Gir abi adama. Ne yaptı?
Ne yaptı ki bu? Bu adam geri zekalı döl mü acaba Bülent abi?
Tamam. Kesinlikle. Bu ghostlamaya falan mı çalışıyor?
Muhtemelen. <laughs> Zekası el verdiğince.
Yazsana. Ya bir, bak, bak şunu aldıktan sonra ya sen gerizekalı diyor musun ya?
<laughs>
Ciddi diyorum.
Allah Allah. Diana arkadaşın mı diyor. <laughs> Değil vallahi ya. İyilik yaptı çocuk bize ama. Lan Scuttle çıkmadan Scuttle almaya gidiyorum ya.
Yazsana adama.
Dur dur şimdi yazı yazmayayım da uğraşamam abi milletle.
Tamam. Flash attığı yere nasıl attım Q'yu? Şaka şaka. Adam benim Q attığım yere flash attı.
Oo.
<laughs> Koyayım.
Oo.
Bu ne lan? Bu middeki ne böyle?
Ne bileyim oğlum.
Helal.
Öldürdün lan.
Hmm.
Yaz abi gerizekalı dövdü ya. Niye yazmıyorsun?
Ya niye yazayım abi ya?
Ya da şunu yaz. Süper penis full power. Power.
Süper penis full güç yazarız bir daha kestiğimizde.
Full güç power.
Şuradaki scuttle'ı almış mıdır? O kadar salak değildir herhalde, almıştır.
Şu anda herhalde bizim Erdal chatle iletişim halinde. Bir zaman aşımı yapalım mı? Şey,
Öldüm.
şey yok muydu?
Yat lan aşağı. Nobody'cim hoş geldin yavrum. Bir git ya ama. Sen tam bir salaksın ya. Bu sefer harbiden yazacağım geri zekalı döl diye galiba.
Yaz yaz.
Kanka sen salak mısın? Dur.
Hayır ya. Öyle değil ya.
Çocuğun akli dengesi falan yerinde olmayabilir çünkü. Neye s*** git yazdıysa acaba iki sıfırım level'da öndeyim adamdan falan. Sormana gerek yok zaten salak mı diyorsunuz yani?
Erdal. Erdal. Oğlum.
Oğlum oradaki sormanın amacı adamın yani bilincinin yerinde olup olmadığını kontrol etmek.
Özelden bana yalvarsana oğlum. Niye yalvarmıyorsun?
Neye yalvaracak? Yine mi timeout attın adama?
Hadi yalvar Erdal. Be- Bekliyorum.
Geliyor.
Özelden. Timeout aç. Tamam.
Tamam oğlum, itmene yardımcı oluyoruz. Ne vınk?
Bu işin closer mı?
Vay a**ına koyayım ya.
Erdal yalvar.
Oy güzel dodge. Bizim Veigar Thresh'e nasıl ölüyor ya midde? Bülent abi bir fikrin var mı?
Hı?
Veigar'ımız midde Thresh'e ölüyor. Bir de öne geçtiği koridorda.
Aynen.
İkinciyi ölüyor şu anda.
Abi çete kıs, kısmın geldi ya.
Ne?
Hasmın. Hasmın geldi çete.
Ne yapıyorsun lan kazma Cüneyt? Dün sana kızdım ha.
Abi
Haberin olsun yani. Düşmanım Cüneyt. Nerede lan bu? Aha. Aha. Oğlum beyinsiz. Ay. Oğlum beyinsiz Diana. Ne ne oldu lan hıyar? <laughs> Şimdi Allah Allah.
Ne oldusun var? Bütün yayının deliğinden bahsediyorsun.
Ben de vardım. Abartsız beş dakika boyunca senden bahsettim.
Ben de öleceğim ki. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Abi, nasıl bu kadar ölebiliyorsunuz ya?
Ne yapıyor la bunlar? Bülent abi.
Aha. Marası da yok onun. Yapıştır gelsin. Ama Diana çıkabilir arkasından.
Baitlemeye çalışıyor ya.
Aynen. O adamı senin yazman gereken full penis bilmem ne güç falan yazman lazım bu Diana'ya.
Ne o?
Süper penis miydi? Neydi?
Cüneyt her an bir şeye tetiklenebilmek değil. Şimdi bak insanların önünde konuşmak istemiyorum da. Oğlum ben senin bir noktada büyüğünüm yani, anladın mı? Arkadaşız falan, geyiğimizi yapıyoruz da bunu çıkarma oğlum. E şaka değil ama ciddi söylüyorum. Dün kırıldım biraz sana.
Oğlum Q'ların hepsini gay-
Hmm. Bu sefer Q kaçırmadım ya. Ne zaman kaçırdım? Gayet iyi oynuyorum ya.
Ben değil lan.
Ha?
Z ya. Z Z.
Ha.
Bütün Q'ları kaçırdı herif.
Lan o Olgu abisinden değil oğlum.
Oo, al.
Dramatize etme durumu. Ne demek istediğimi iyi anlıyorsun. Ya bunu zaten yaşla, büyüklükle bilmem neyle de alakası yok oğlum. Bazen çok garip şeyler söylüyorsun yani. Ben o kadar sevmiyorum abi böyle muhabbeti.
Oo, full penis sınırsız güç. Öyle mi?
Aynen öyle.
Aha, ne oldu lan?
Yok gitmeyeceğim ya ona.
Çok bastın.
Belki şimdi giderim diyecektim de farm bitti.
Erdal.
Oğlum Cüneyt benim samimi arkadaşım, ondan söylüyorum, yoksa başkası şey yapsa olmaz.
Kaldı ya. O timeout'ları yedireceğim sana bir gün.
Ha?
Her şeyin zamanı var Zaraki dayı demiş. Peki ya.
Kim o?
Erdal.
Boşanma davası mı açıyorsun? Ne olmaz. Boşanamayız.
Erdal yalvar bana. Yalvar bana Erdal. Ben çok severim. Timeout'unu. Yalvar.
Şuna da gidelim.
Özel Zaraki dedim diyor. Aynen.
Ölme lan farm. Al.
Yalvar bana. Bak Ömer. Sen ne yapıyorsun lan? Yürüyüş mü yapıyorsun? Bana karşılık mı veriyorsun sen? Ha? Bir baş kaldırış mı bunlar? Git kaybol hadi. Ay.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bak bak bu timeoutlardan sonra gördünüz mü? Dayı bana ne diye yazıyor? Bülent abi nasılsın bugün, iyi misin falan diyor. Aynen aynen böyle olacak.
Karşısı çok zayıf ama ya. Ben iyi oynadığımdan kazanmıyorum yani şu an.
Ben
Ah, ah oynayışa bak benim.
Hadi dur.
Ne kadar aptal oynadım ya. Adam da ölmedi a**ına koyayım bir canla. <laughs> Nice Greek flash attık harbiden a**ına koyayım.
Oğlum sen Amistad'da alt tarafta kürek çeken köleydin ya. Öyle düşün. Oradan kurtardım seni. Anladın mı?
<laughs> Selam Leylü Nehar. Öbür hesabın mı lan Cüneyt bu? Bu oyunu kaybetme imkanımız var mı ya? Var gibi ha.
Senin amını, yolunu, belanı s**eyim Rıdvan. Siktir git lan buradan.
Vur bakayım. Bir daha. Yapma oğlum, onu nasıl kesemedin ya? Ya hayret bir şeysiniz ya. Ya Lucian Allah'ım ya Rabbim ne kadar kazmasın ya kanka ya. Küfür mü ettik? Allah Allah. Huyumuz değildir ya normalde. Vayne senin bu salağı seni ya. Siz yanlış duymuş olabilir misiniz? Yanlış duymuş olabilir misiniz?
Ha, Q'yu atıyorsun, arkasına sıçra atıp ulti atıyor.
İnsek atacaktım herife de. Aa dur bakayım. Tamam. Samira'nın ultisini benim R bozmuyor mu ya? Öldüremedi ya. Fiora ne yapıyor lan? Tamam coşma. Çık oradan. Coşma oğlum. Yeter. Nice.
Oh Bergay nedir abi ya? Ha?
Berkay tam sığır ya.
Ben de öldüm. Ölmem belki.
Maybe.
Q gelmiyor ki. Koyduğum. Ah.
Buraya mesela niye girme?
Öl diye önüne geçmedim falan yazıyor. Koydum salağa. Ter aktı taşıyacağım diye size. Ya şeyi kaniçeni basıp belki ikisini keserim dedim de yetmedi hasar.
And de içemedin.
Çok gold'um var ya.
Kanal.
Item olsa üstümde keserdim bu arada.
Sen şey istiyorsun değil mi? Böyle patates çıkmak falan istiyorsun herhalde böyle. Şekil yapmak falan mı?
Ya abi Lee Sin'i çekmişken yayıncı oynayışı yapacaksın yani. O Allah'ın emri.
Ay patates falan denmesini istiyorsun değil mi?
Ay YouTube şekli yapmam lazım abi Lee Sin'i çekince.
Oo, Tuborg, Tuborg ve Berkay'dan şey geldi ya.
Açılmayın güçlüler mi? Lan
Kol geldi. Açılmayın çok güçlü.
açılmayın güçlüler ne abi? Biz daha güçlüyüz adamlardan, nasıl yani?
Vallahi trash can yakar.
Abi neyi yakıyor ya?
Baron mu almışlar?
Hmm. Yani biraz çabalasalar belki keseceğiz de.
Devam devam devam.
Of. Ne kadar kötüler ya.
Nasıl oldu lan bu?
Abi o ço- yani benden başka kimse hiçbir şey yapmıyor.
Abi çarp falan vardı sende de.
Red Smite atsam keserdim evet ya.
Ama
Basamadım ama ya E atacağım diye. E spamlıyordum.
Süper Fenis Pulgi.
Ay neyse ya. LoL'ünü ya kapatıyorum.